Çocuklar, birçok öğrenci kesirleri sıralarken hata yapıyor. Burada iki tane önemli notumuz var. Birinci notta diyor ki paydaları eşit kesirlerde payı büyük olan büyüktür, payı küçük olan küçüktür. İkinci notumuzda diyor ki payları eşit kesirlerde paydası küçük olan büyüktür, paydası büyük olan küçüktür. Tabii ki bunları ezberlemeyeceğiz. Bakın, paydaları eşit. Bir pasta düşünün. Dört kesirde de altı eşit parçaya bölüyorsun, tamam mı? Burada beş dilim yiyorsun, burada üç dilim, burada iki dilim, burada bir dilim yiyorsun. O mantıkla gidiyoruz, tamam mı? Bakın, en çok beş dilim yediğin için altıda beş daha büyüktür. Burada bir dilim yediğin için altıda bir daha küçüktür. Burada ise pastayı çocuklar dört kişi paylaşıyorsun, sen üç dilim yiyorsun. Burada yedi kişi paylaşıp üç dilim yiyorsun. Burada sekiz kişi paylaşıp üç dilim yiyorsun. Burada dokuz kişi paylaşıp üç dilim yiyorsun. O yüzden dört kişi paylaştığın zaman sana düşen dilimler daha büyük olacağı için çocuklar payları eşit kesirlerde paydası küçük olan daha büyük oluyor. Çünkü daha az kişiyle paylaştığın için. Burada ise dokuz kişiyle paylaşıyorsun. Sana düşen dilim daha da küçüldü. O yüzden bu daha küçük oldu çocuklar, tamam mı? Bu şekilde öğrenebiliriz.